Arkeologlar İznik'in tarihi zenginliklerini ortaya çıkarmak için kolları sıvadı. İlçede yaklaşık 20 yıl önce yapılan Çini fırınları kazısı 20 kişilik bir ekiple yeniden başladı. 2 ay sürecek kazılarda İznik Çinisi'nin tarihteki yerine ilişkin yeni ipuçları aranacak.
Dünyaca ünlü çinisiyle tanınan İznik için akademisyenler öğrencileriyle birlikte yeniden mesaiye başladı.
1984 yılından beri düzenli bir kazı şeklinde devam eden, bu alanda devam eden İznik Çini Fırınları kazısı bu sene kazı alanı olarak belirlenen şimdi içinde bulunduğumuz bölgede daha çok konservasyona yönelik bir çalışma yürütüyor bu sene için.
Yaklaşık 2 dönümlük alanda yürütülen kazıda ulaşılan bulgular İznik Çinisi'ne ilişkin yeni bilgilere ulaşılmasını sağlıyor.
Burada çıkan seramiklerle, bulunan fırınlarla, fırın malzemeleriyle, teknolojiye ait bir takım verilerle, başka başka isimlerle yabancı literatürde algılanan İznik Çinilerinin aslında gerçekte İznik'te üretildiğine dair önemli bulgular ve önemliden daha çok kesin bulgularla üretilen pek çok teknikteki seramiğin İznik üretimi olduğunun kanıtlandığı bir yer burası.
Fırın atölyeleri olarak adlandırılan bölgedeki çalışmalar İznik Çinisi'nin tarihine de ışık tutuyor.
Biz onlarca fırın çıkarttık. Ama şu anda içinde bulunduğumuz alanda burada gördüğünüz iki, şurada gördüğünüz iki, dört, çökmüş 3 fırın daha, 7 tane falan fırın. 4. yüzyıldan 16-17. yüzyıla kadar İznik'teki seramiğin kesintiye uğradığı, seramik üretiminin kesintiye uğradığı döneme kadar ki geniş bir zaman dilimi içindeki üretilmiş pek çok çiniyi biz burada topluyoruz.
Kazıya katılan öğrenciler de saha deneyimi kazanmanın avantajını yaşıyor.
Benim burada ikinci senem, geçen yıl da geldim. O bakımdan biraz tecrübeliyim. Biz genelde burada çini ve seramikler üzerine yoğunlaşıyoruz. Henüz bu dersleri almamışken bayağı bir bilgi edindim. Hem çiniler hem de seramikler hakkında.
Birebir tanıma şansımız oluyor eserleri, seramikleri, çinileri. Zaten çini kazısı ama mimari öğeler de çıkıyor hani gördüğünüz gibi. Onlarla da tanışma şansımız oldu.
İstanbul Üniversitesi'nden gelen 20 kişilik ekibin çalışması Eylül ayı başına kadar sürecek. Sonrasında bölgenin müzeye dönüştürülmesi planlanıyor.
İçinde bulunduğumuz alanla ilgili çalışmaları tamamlamak üzereyiz. Ancak bu alana bitişik yeni kamulaştırdığımız alanlar var. Şimdi o tarafa doğru kayacağız. Orası devam ederken de şu anda içinde bulunduğumuz, konservasyonunu yaptığımız bu alanın tamamının üstünü kapatarak burayı bir açık hava müzesi şeklinde insanların ziyaretine açmak istiyoruz.